Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Enes Batur'un yeni arabasını modifiye edeceğiz. GTA 5 Online'da modifiye edeceğiz. Bakalım biz nasıl bir modifiye gerçekleştireceğiz. Hepimiz beraber burada göreceğiz. Eğer videomu beğendiyseniz bir like atmayı, abone olmayı ücretsiz bir şekilde unutmayın. Şimdi sokaktan çalacağız, götüreceğiz. Sokaktan bakın. Bu arabaları sokaktan çalabilirsiniz. Dediğim gibi bakın Enes Batur'un yeni olan arabası bu. Şimdi böyle bir jip almış kendine. Böyle bir jipi modifiye edeceğiz. Bakalım nasıl yapacağız. Bir bakalım biz nasıl modifiye yapacağız. Elimizden geldiği kadar benzetmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gidelim. Modifiye kısmına götürmeden önce sürekli şöyle biraz. Vay. Enes Batur'un dediği kadar tanker manker mi bakalım içine. Ha vallahi arabalar küçücük görünüyor lan. Savaş arabası gibi arkadaş. Enes Batur'un dediği kadar var. Araba bayağı iyiymiş. Vallahi adama hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir arabaymış. Bu da bunun GTA versiyonu işte, bakalım. Baksana araba yanında küçücük kalıyor. Yani biz bunu bir modifiye kısmına götürelim. Bakalım nasıl bir şeyler yapacağız. Ona bir bakalım öncelikle. Burada götüreceğiz bakalım. Sokaktan bunu alabilirsiniz. Uygun zaten, fiyatta uygun. Normalde bunun uzunu var. Kısasını göremedim ama uzunu var. Sadece uzununu görebildim ben. Getiren modifiye kısmına.
What's wrong with her now?
Evet, gördüğünüz gibi geldik. Zaten arabamız mat renginde olacak. Dediğim gibi of, hepsi açık.
Should be running better than ever.
Evet arkadaşlar, bakın bazı bunların kilitleri kapalı oluyor. Bunun kilitlerini açmanız için 55 yarış yapmanız gerekiyor. 55 yarış nasıl yapılır? Ya sağda veya solda videosu olacaktır. Hemen şöyle öncelikle armosunu yavaş yavaş ekleyelim.
This is some special ops stuff.
Armosunu ekledikten sonra brakesini ekleyelim. Brakesini ekledikten sonra bumperesini, yani ön tamponlarını ekleyeceğiz. Sonra arka tamponlarına bir şeyler varsa tabii ki varmış. Onları da ekleyeceğiz.
Looking sharp.
Biraz dediğim gibi benzetmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince biraz olsa benzetmeye çalışacağız. Elimizden geldiği kadar. Bakalım. Zaten şurada egzoz yok onda. Böyle kalsın bu. Şimdi şöyle bir bakalım. Biz biraz daha bonkörlü yapalım abi.
You got great taste.
Bakalım burada. Biz bunu yapalım. Tabii ki tank gibi abi sonuçta. Yapalım bunu değil mi? Bir zahmet. Işık koymamış. Tank gibi.
Yok, bunları koymayacağız abi. Plakasını koyacağız. Rengini zaten rengi dediğim gibi siyah olacak. Başka bir siyah yapmayacağız zaten. Enes'inki de siyahtı. Siyah olacak rengi dediğim gibi. Burada başka bir renk var mı? Bakalım. Sarı olabilir ya. Enes'inki buraları sarıydı gibi geldi bana. Böyle bir şey olabilir. Şu önünü de değiştirmek isterdim ama dediğim gibi değişmiyor arkadaşlar. Sadece buraları değişiyor. Biraz benzetmeye çalıştık işte. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. Gördüğünüz gibi şurada ekledik. Ben indirmeyeceğim. Şöyle yapacağız.
Hairpin turns are gonna be F-U-N.
Turbosunu ekleyeceğiz. Biraz başka tekerlekler ekleme. Bakalım nasıl bir tekerlekler varmış. Değil. Offroad değil. Hah, şunlar olabilir aslında. Aynen bunlar. Tekerlek iyi bence.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Dediğim gibi biraz olsa benzetmeye çalışacağız. İşte tekerlekleri de böyle yapsak 12'de yanları falan filan güzeldi. Elimizden geldiği kadar yapalım da kardeşlerim. Şöyle camları biraz karartalım. Biraz olsa benzedi bence ya. Bakın. Biraz olsa benzedi. Aynen, biraz olsa benzedi. Arabası böyle bir şeydi. Onun jantları başkaydı. Yani jantların ortasında sarılık vardı. Biz komple yaptık çünkü başka bir tane çaresi yoktu. Şimdi Enes Batur'un arabası, yeni olan arabası böyle bir şey abi. Hayırlı olsun çocuğa çünkü adam yapmış. Adam çalışmış, kazanmış. İşte sonuçta araba böyle. Size de çekmek düşer. Bakalım arabası nasıl bir şeymiş. Gerçekten tank gibi bir araba. Savaş tankı gibi bir araba. Isır lan şu şeyi. Allah Allah. Şurada video çekiyoruz arkadaş. Yol çalışması var oyunda. Durmuyorlar. Yapacak bir şey yok. Biraz videoya saygı olan terliğimi çıkartıp atarım şimdi ha. Böyle bir şeye bakayım. Ne nasıl ya, bir dakika. Buradan da herhalde. Kapıları aç.
Abi. Açılmıyor herhalde. Açılıyor da belirgin bir arabamız var yolda. Bir gönderelim ya. Bir dakika, nerede o? Şu muydu? Bir dakika. Ha, şu. Heh, şimdi yolladık o arabayı. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Bakalım. Ya galiba bu araba bizim olmayınca açmıyor diye biliyorum. Aynen, bu araba bizim olmayınca açmıyor arkadaşlar. Araba sizin olması için çalmanız gerekiyor. Yani bagajınıza bir kere koyup çıkarmanız gerekir bu arabayı. Ondan sonra dediğim gibi araba sizin oluyor. Araba bayağı ötüyor ya, baksanıza abi. Bayağı iyi. Burada bir bağışım vardı. Bir bağışa koyayım, geri çıkartayım bakalım benim olacak mı? Aynen böyle yer kalmadığı için mecburen buradan aldım. Sokaktan çaldığım arabaları da buraya koyuyorum. Arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz arabalarımın hiçbir tanesini atmıyorum. Görüyorsunuz. Buraya getiriyorum, buraya yerleştiriyorum. Ve arabalarımı seviyorum. Sonuçta para veriyoruz o kadar arkadaşlar. Şimdi arabayı bir kere bagaja koyduğunuz zaman bildiğim kadarıyla sizin oluyor artık araba. Bir bakalım şimdi. Servis kısmına girelim. Bir dakika. Evet, artık bizim olmuş, bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arabamızı içini dışını her şeyde görebiliyorsunuz. Motorlu 2021 model, öyle diyelim. 2021 model <laughs> yeni arabamız. Kasası her şey yeni. Daha sıfır yaptık. Şimdi koltuklar falan filan. Teybi de güzelmiş. Eski teyplerden işte. Bakın bakalım. Görünmüyor burada. Yukarıda görüyor. CD koyuyorlar. Güzel güzel. İleride bunu TV'li yaparız. <laughs> Bir şekilde bir şey yapacağız abi. Bakalım. İçine bir bakalım. Evet, görüyorsunuz. CD'liğimiz zaten. Bir de teyp falan koyarız. İşte bir şeyler yaparız. Arabanın koltukları böyle düz, işte bir Enes Batur'un içine girdiği bağış. Hani güzel bir araba. Şimdi bu arabanın şimdi ne yapacağız? Arabaya bir dakika, arabaya komple kilitleyeceğiz. Evet, arabaya komple kilitledik. Şimdi aracımıza binelim.
Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Arabamızı sürüyoruz. Bakalım üstü yanar mı? Yok, yanmıyor. Araba güzel arkadaşlar. Araba dağa tırmanlar mı? Bakacağız. Dağa çıkar mı bu araba? Bakacağız. Araba hızlı mı ona bakacağız. Araba gayet hoş. Bakın uçuyor. Yani bu haliyle bile ağırlık olması gerekirken baya baya hızlı gidiyor, görüyorsunuz. Çünkü bu hali çok ağır. Arabaya çok ağır gelir. Bakın güzel bir araba. Oy. Vallahi vuruyorduk. Kesinlikle vuruyorduk arabayı. Frenleri biraz daha iyi olabilirmiş yani arabanın. Çünkü bakın freni sıkmıyor kolay kolay. Yani şimdi arabayı yavaş yavaş dediğim gibi şeye götüreceğiz. Orada sürmeye çalışacağız umarım. Olur. Hop. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz arka bir abilere bakalım. Vay, çok iyi aslında arabaya. Ha, şurada bir yerde dağlar olacak. Dağlara doğru gidiyoruz işte. Hızlıca yolumuza devam ediyoruz. Nerede oğlum? Burada bir yol var. Dağa çıkıyordu abi bulsa. Şöyle biz gidelim ya. Ha, bayağı iyi bir araba öyle diyeyim size. Uf. Gidiyordu. Gerçekten gidiyordu. Fren sıkmasam ölümüne giriyorduk yani.
Kaymıyor abi araba. Çok ağır bir araba, kaymıyor. Kaydırmaya çalıştım, yok kaymıyor. Oy. Hem bize çarpıyor hem webcam ya diyor. Oğlum bize çarpıyorsun. Ne öyle tuhaf tuhaf konuşuyorsun? Artist misin lan? Tuhaf tuhaf konuşuyor. Hem çarpıyorsun hem konuşuyorsun. Lümdük. Bir dağa çıkacaktık abi ya. Dağların yolları nerede? Abi ben buradan gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Ben gidiyorum. Oo. Vay be, çok iyi. Abi dağlara birebir ya araba. Yani her yere çıkabilir gibi geldi bana, bakın. Burada bile hani basıyor. Burada bile gaza basabiliyorsun. Ama fren sıkamıyorsun abi. Fren sıkmıyor. Kolay kolay freni yok. Sıkmaz. Ama buralardan rahatlıkla çıkabiliyor bakın. Evet, arabayla dağ testi, offroad testi de yaptık. Oy. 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 Araba çöp oldu lan. Vay be. Oy. Oy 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 oy. Fren sıkmıyor, fren sıkmıyor. Oy. Of, fren sıkmıyor abi. Durmuyor. Kesinlikle araba durmuyor. Yok abi, araba durmuyor. Fren sıkılmıyor, yok. Zar zor fren sıktım ya buraya kadar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz bir like atmayı, ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Lütfen hangi arabaları istiyorsanız, abi şu arabayı modifiye eder misin, bu arabayı modifiye eder misin? Yorumlarda en çok hangi arabanın ismi varsa bu arabayı modifiye yapacağız. Eğer tabii ki videolarımda yoksa, biliyorsunuz ki GTA videoların baya baya çok olduğunu siz de benim kadar iyi biliyorsunuz. Onun için videolarımda olmayan arabaları Bana söyleyin, ben de modifiyesini yapayım. Çünkü GTA'da halen çekmediğim arabalar var. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.